Abi hoş gelmişsin.
Allah razı olsun abi.
Sen nasılsın? İyisin abi.
Hamdolsun. Siz de iyisiniz Hacı abi.
Elhamdülillah.
Ecmaîn abi.
Allah senden razı olsun.
Amin inşallah.
Allah işlerini rast getirsin.
Amin inşallah. İşleriniz nasıl Hacı abi?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Hamdolsun.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Bunlar bir genel durgunluk var ama elhamdülillah.
Allah. Urfa yolu üzeri Kayapınar tarafı.
Bir şey konuşamıyorsa yok.
Hacı abi siz bunları niçin burada bırakıyorsunuz?
Abi eskiden e, usturamızı şöyle mermerle çekiyorduk.
Aha.
Jiletimiz yere düşüyordu.
Evet.
Hem mermerimiz çok çabuk yıpranıyordu, ömrü kısalıyordu. Hem usturamız çabuk eski oluyordu.
Hı hı.
Hem jiletleri çöpe atıyorduk. Çöpte poşet toplayan çocukların parmakları kesilebilir, kesilir de çöpte yiyecek arayan kedilerin ağızları, dilleri kesilir.
Evet.
Ondan dolayı öyle yapıyoruz. Bir de e, bunu diyelim her bir berber ayda ya da iki ayda bir tane doldursun. Türkiye'de kaç tane berber var? Üç ay sonra ne kadar çeligimiz ya da çok kaliteli bir demirimiz çöpten kurtulmuş olur.
Bilmiyorum.
Ev ya vana çıkartkin ala xêr xwe.
Hadi Evet, çiye?
Gene ev çıkart.
Eskiden usturamızı mermerle böyle bir şeye dayatıp çekiyorduk. Jiletimiz yere düşüyordu. Sonra jileti çöpe atıyorduk. Bir gün bir tane hocamız burada oturuyordu. Okan Hoca. Ben yine öyle yaptım. Dedi Mehmet abi öyle yapma. Dedim niçin hocam? Dedi öyle yapıyorsunuz. Sonra içeri süpürüyorsunuz. Götürüp çöpe boşaltıyorsunuz. E dedim öyle yapacağız hocam, ne yapalım? Dedi bir şeyin içine koy jiletlerinizi. Dedim hocam neyin içine koyayım? Hani hiçbir şey aklıma gelmedi. Dışarı çıktı gitti geldi, baktım bir kumbara getirmiş.
O kumbaraya bıraktık, o dolundu. Sonra Allah nasip etti dedi. Dedim hocam niçin? Önce dedi işte çöpe atıyorsunuz. Dedi çöpte poşet toplayan çocukların parmakları kesilir. Dedi e, çöpte yiyecek arayan kedilerin ağzı yırtılır, dili yırtılır. Bir de dedi kumbaran dolunsa dedi götür hurdacıya ver. Dedi kaynağımız çöpe gitmesin. Çok mantıklı geldi bana. Dedik hani bunu uygulamaya geçirelim ha. Düşün mesela Türkiye'de kaç tane berber var? üç ayda bir her bir tanesi bir kumbara doldursun. Her bir kumbara iki kilo atsın. Hesapla bir karajda kadar yani en kaliteli çelik, Allah alem çeliktir, kaliteli demirdir neyse. Yani demirimiz çöpten kurtulmuş olur. Başla atılsa süper olur. Mesela berber, o berberler odası buna el atabilir. Ne bileyim yani ile o değil ha. Mesela bir öğretmen bunu düşünüyorsa yani niye berberler odası el atmasın? Yani bu işi yapan herkes aslında jileti kumbaraya atabilir. Ee, mesela ne yapmış olur? Ee, çöpte poşet toplayan kardeşlerimizin zarar görmemesini sağlamış olur. Ee, çöpte yiyecek arayan kedinin elinin ayağının kesilmemesine vesile olur. Sana söyleyeyim geri dönüşüme katkısı olmuş oluyor. Yani zaten ekonomik kriz var, durum iyi değil. Ülkeye katkısı olmuş olur. Doğayı beraber korumuş oluyoruz. Yani Allah güzel iş yapanı seviyor ha. Güzel iş yapmak lazım. Hep para mı biriktireceğiz? Jilet kumbarası, doğayı beraber koruyalım.